Just it would be done.
Yeah.
Bunu böyle gece uyurken ağzına iki tane damızlık çıyanı vereceksin. Tamam mı? Tokadı vuracağım böyle küçük uyansın diye. Gözlerini açtı mı? Ağzı bir sıkıştıracaksın çeneyle kafa arasında. O çıyanlar ağzına içine hareket edecek ya. Hadi diyeceksin, siktir git şimdi. Açacaksın kapıyı, yollayacaksın. <laughs>
Be done for it. I mean, his mom is so cute.
Does he look homeless?
Not really.
He just
Esmerler yardırın Amerika'ya kardeşlerim. Klaf var ya, akar orada ha.
As he looks, he doesn't look like he would have an STD.
Şu hasta
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver! Ben yaptım!
Olarak şunu da ifade etmeye çalışalım. Türkiye'ye giriş yapan araçların dezenfekte edildiğini de yeni şekilde öğrendik. Bunun da
Beni terk edersen.
Of, gitgide beynim yanıyor.
Eğer beni terk edersen o gece Meryem'le o arabada olduğunu herkese söylerim.
Seni öldürürüm.
Eleştirim var.
Oğlum spamledim.
Abi konuştu.
Ne?
Bu sefer sen konuşturmadın abi.
Kusura bakmayın, bir kez de konuşturmayayım amına yarrağını sikeyim. Amına koydunuz.
İşte.
250 milyon defa benim ciğerlerimi soldurdunuz. Taşaklarım böyle konuş diye beni baskılıyor böyle aşağıdan. Beynime beynime vuruyor onu.
Hayır.
Abi çok güzel double kill aldık abi.
Evet. benim bu arada ben o Mert'le aynı anda double atamamamızın sebebi ben aşağıda birini öldürmüştüm.
Çok sağlam orada.
Öyle hatırlıyorum.
Öyle mi?
Tabii benim kill hakkım yoktu benim.
Don mu giydir? Ya.
<laughs> İyi öyle çıplak çıplak gezme lan.
Harbiden ha. Tamam.
To the main courses.
Ne lan o? İzmir köfte mi o ne? Karnıyarık mı?
Karnıyarık. Karnıyarık.
Anladım herifin niye öyle yorum yaptığını şimdi.
Let's try this guy.
Ne kadar komik ya. Karnıyarık diyemedi, gülüyoruz. Yeter. 20K'da çırılçıplak soyunup krema mırama sıkarız üstümüze. Bir şeyler yaparız. Cebi 61.
Kind of dig a man bun, but he's just such an adult ass man.
Baban yaşındayım çünkü. Tamam abi, yordu bu konu. Özür dilerim kardeşim. Hemen değiştiriyorum konumu. Pepe.
Büyümek güzeldir.
Nokta. <laughs> Çok güzel denk geldi ha. Ayarlasam olmazmış. Az önce anlattıklarımı boş yapayım diye anlatmıyorum ama beyninizin bir köşe... <laughs>
Geliyor ya.
Yok, Şu an gelmez daha.
Daha gelmeyecek.
Bak hiçbir zaman...
Bana 5 kere geldi.
Yok benim kaçıncı bu?
Yazık yani.
Dördüncü mü?
Bence gelecek.
Gelmez.
5 oldu
Beşinci gelmez. Mümkün değil.
Gelirse de söylemesen abi. Kesin gel.
Tabii. <laughs> Ya oğlum. Ya bir sürü kadın izliyor bizi. Ayıp denen bir şey var ya. Melisa kapat kulağını. Kızlar kapatın kulağınızı. 1, 2, 3. Yersin böyle dinozor yarrağını. Ha,
Vahşi Twitch'in bir bireyi daha olgunlaşma yolunda. Onu daha nice uzun yollar ve savaşlar bekliyor. İkinci evre, olgunluğun ilk adımı.
Ben takip grep.
Rane temiz, Nemesis.
Maymunlar birlikte güçlü.
Nemesis.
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 Hayır.
Nemesis.
Açıklama.
Nemesis.
Açıklama yapsaydım ama ya.
5 ya.
Tamam.
25 kişi içeride. Bir tek Aka yoktu zaten. <laughs> Geri kalan herkes vardı. Üzüldüm ya. Vallahi bir çıtırdan üzüldüm yani. Burak da böyle gözler kaymış, yeni mi uyanmış artık neyse. Ha meğer Yunan tanrısı Emine Bey <laughs> falan bir şeyler diyordu. Bak çıktım.
Dördüncü evre, öfke patlamaları.
Ha, sıçtık gene, rezil olduk.
Elraennuslar yaşadıkları olaylardan sonra çok sinirli bir yapıya sahip olurlar.
Siktiğimin çocuğu. <laughs> Ya yeter ya. Oğlum bütün 3 yılımda patladığım her anı koymuşsun ya. Ne yazmış o? Bu adam ne anlatsa hafif kendini yüceltiyor. Böyle anlatmaları hiç sevmiyorum. Tamam Tuğkan en güçlü sensin. Amını siktiğimiz sala ne alakası var? Hayvanı anlatıyorum orada. Geri zekalıya bak. Gecko anlatıyorum. Gecko, Gecko.
Açıp videoyu izlememiş. İzlememiş.
Konuş lan.
Abi videoyu herif. Yani orada kırık kaburgamla nasıl dayak
Pardon tamam. Özür dilerim. Çeviriyorum. Dayak yediğim anıyı anlatıyordum, ona yazmış.
yediğimi anlatıyorum aslında. En güçlü sensin Tuğkan diyor.
Ve bu tecrübeleri onları çok daha yırtıcı, sinsi ve sinirli yapar.
Siktir et
Sonunda başarı.